İstediğinizi vermem oğlum.
Tamam otur otur.
İstediğinizi vermem.
Arkadaşına.
İstediğini vermem diyor.
Adam hem sakat oğlum sakat.
Ki
Sen bize sen bize versen versen şu kadar.
Çıkarsın.
Bak sen zıpladın ama işte.
Bak,
Sen zıplayan sensin oğlum.
Oğlum senin
Ağlayan da sensin.
Öyle bir şey dersin.
Zıpla, seni zıplatan benim, burada anlatamayan da sensin.
Bak, Dersin, yandım.
Anlat. Kanka anlatsana.
Yandım. Yandım Dersin, yandım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl zıpladığını anlatsana.
Şimdi sen mi geliyorsun? Hadi gel.
Nasıl zıpladığını anlatsana bana.
Seni nasıl zıplattığımı mı?
Herkese anlatsana burada.
Seni nasıl zıplattığımı
Anlat, varsa yaptığın bir şey anlat.
Ozan, Ozan. Ozan.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ozan.
Söyle.
Sen hiç müdahale olma kanka.
Sana sadece şu an bir şey söyleyeceğim.
Sonra ben seni tutmaya çalışırım
Bir şey söyleyeceğim. Sessiz anlat ama ben yoruldum, başım ağrıdı.
Sana şu an çok güzel sessiz bir şekilde bir şey söyleyeceğim. Sadece sana söylüyorum. Kimse söylemesin.
Sadece bana söyle ve sessiz söyle.
Tamam, sana, şu an sana sadece söylüyorum. Ayağımın halini herkes görüyor. Omzum sakat. Gel dostane bir şekilde görüşelim.
Ya oğlum sen salak mısın?
Gel.
Güreş müreş ne diyorsun ya?
Gel görüşelim.
Derdin ne senin?
gel.
Beyninle benimle konuşamıyor musun?
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Güreşle mi yapacaksın?
Sen, bana bir hıncı var ya. gel dostane bir enerjimizi atalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak güreş falan burada seninle asla yapmam.
Hayır,
Dışarıda istediğin yerde güreş değil.
Seni tutup televizyonu fırlatacağımı biliyorsun.
Her şeyi yaparım seninle. Böyle mi fırlatacaksın? Kanka ben geliyorum mesela, fırlatsana böyle. Hiç bak ters bir şey yapmak için gelmiyorum bak. Fırlatsana beni buradan.
Bir şey söyleyeceğim. Gel.
Fırlat hadi.
Şu an sana böyle bir şey yaparsam...
Ya konuşuyorsun ya, yaparım ederim.
Bekle, Tamam.
Bak buradayım kanka.
Cevabımı vereyim. Cevabımı vereyim mi?
Ce- Bak sana soruyorum. bak, Fırlamak istiyorum.
Tamam soruyorsun, ben de cevabımı vereyim. Tamam fırlamak istiyorsun.
Konu sana nasıl döndü? Ben onu yakalayamıyorum şu an.
Sakın araya girme. Girme.
Bak onların konusu,
Hayır, konu sana
Hayır, bak girme.
Onların konusu bitti.
Girme. Girme. Girme.
Kanka senin kafada biraz problemlerin var ya. Senin gerçekten kafada biraz problemlerin var ya.
Girme araya.
Erkek. Erkek kesti buralar ya.
Bak, tam da bunu dedim.
Ben Murat'tan korkmaya başladım. O yumruğu vurduğu için, o camı kırdığı için.
Bakayım bir dakika.
Yani.
Bakıyorum.
Korkuttu şimdi.
Kanka.
Kanka hep beraber yapıyorsunuz. Hiç güzel gözükmüyor. Bak emin emin harbiden
erkek kokusu geliyor.
Bakalım.
Vallahi erkekçi bir hareketti.
Adam şu an çok iyi anlıyorum onu.
çok normal yani.
Kanka.
Bir gidiyor, iki gidiyor, üç gidiyor.
Ya haklısın.
Yok Bir şey söyleyeceğim.
bak, haklısın.
Mert'le olan tartışmasında asla araya girmedim.
bak, Sen gittin ya kanka.
Tamam.
Zaten sen gerdin. Üstüne
Bak kanka, mevzu ne biliyor musun? Sana ne hangi kelime zıplatırım dedi.
Zıplatırım dedi. Ben de zıpla ben seni zıplattım.
Bununla konuşuyor.
Sen...
Berke burada konuşuyor tamam mı bununla? Bu, burada bu şekilde konuşuyor. Oradan diyor ki zıplatırım. Berke de geliyor diyor ki.
Ya geldim işte kanka mesela.
sen zıplatırım mı dedin kardeşim? Sen zıplatır mı?
Bak uçmak Seni böyle fırlatırım diyor ya.
Gel buradayım. Yani bir şey söyleyeyim mi? Söylemeyecek anladın mı?
Beyler, Berke'nin olaya girmesi nasıl başladı? Onu
Bir şey söyleyeyim
Bir şey söyleyeceğim. Mert'le sabahtan beri tartışıyor. Oturdum orada hiçbir şey yapmadım.
Kanka, ben de tartışıyorum. Bu adam da tartışıyor. Mert de tartışıyor. Yani olabilir, tartışabiliriz.
Şu anda oraya vurma sebebi neydi biliyor musun?
Söyledi. onu yakaladınız mı diyorum.
Bak oraya niye vurdu biliyor musun? Hani bir laf var ya, gelinim sana söylüyorum kızım sen anla muhabbeti. O sırf Bat'a karışma dedi, maksat Mert geldi, Berke geliyor. Arkasından gelecek adamı da tahmin ettiği için o tepkiyi gösterdi.
Bat yüzünden mi yani?
Hayır.
O Batı araya sokmaz. Şey demeye çalışıyor. Sen niye giriyorsun? Hani siz giriyorsunuz gibi o vibe'ı vermek için yapıyor.
Orada Berke'ye laf atmadım zaten yine.
Ha, kendi atıyor, onun farkında değil ama işte.
diyor. ama kendi laf atıyor, anladın mı şimdi? Bu adam bu adam tekrardan geliyor ama o laf atıyor zaten
Kanka bak kafa kafaya geldiler buradan yemin ederim kalkmadım. Herkes şahit gördün.
Ben çay içiyordum.
Ama tahrik edecek bir cümle kullandığı zaman beni tahrik edecek bir cümle tabii ki konuşuyor.
Ama çok kullanıyor.
O seni tahrik edecek bir şey söylemedi.
Erkek, erkek diyor.
Bak
Fırlatırım diyor ya.
Bir şey değil,
Arkadaşlar zıplatırımdan önce bir kelime söyledi. Onu hatırlayan var mı?
Kardeşim dışarıda yumruk yumruğa girecek tarzda kavgalar yükseliyor.
He yok yok şey diyor.
Yusuf Yusuf'sun, erkek misin?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bunları yapıyor ya.
Oydu buydu oydu buydu gel sen de güreşelim. Lan güreşme programı burası.
Arkadaşlar şu an oraya gitmeyelim.
Ne anlatıyor?
Senin oradan geldiğin kelime ne? Sen bana onu söyle.
Hayır Bat. Bak diyor ki Berke.
O zıplatırımdan önce bir şey söyledi. Onu ben yakaladım.
Ya bak bir şey diyeceğim.
Ne dedi? Biliyorsan söyle.
Dağdan armut yağmış, sen köydeki çobana takılıyorsun ya.
Hayır hayır Bat'ın söylediği bir şey var ama.
Ne alakası var? Adam burada zaten tartışıyor.
Abicim nasıl ne alakası var? Bak, bak bu adamla tartışıyor.
adam zaten-
Oğuzhan diyor ki
Bu adama bir şey söylüyor orada.
Bak.
Bir kelime var.
Oğuzhan diyor ki- Zıplatırımdan önce Berke bir şey söyledi diyor bak.
Oradan Berke geliyor.
Tamam söyle hatırlıyorsan söyle.
Tamam, Bir şey diyeceğim. Onu söylemesinin ne önemi var ki?
Murat bir şey söyledi orada Mert'e. Şu an kelime tam anlamıyla aklımda değil ama verirler izleriz. Oradan sonra Berke'nin konuyla alakası yok.
Tamam ne söyledi?
Onların konuşması bitti.
Ne söyledi?
Ben hiç hatırlamıyorum. Ben zıplatırım kelimesinden sonra gittim oraya.
Sen söylemedin, Murat söyledi.
Böyle yaptı. Seni dedi fırlatırım. E geleyim fırlat.
Tamam ondan önce Murat bir şey söyledi. O da Mert'e ithafen.
Sen Murat'ı zıplatırım. Yani tahrik edici bir şey söyledin mi az önce?
O bana söylediği için ben onu söyledim. Zıplatırım diyor ya.
Tamam, o- sen zıplatırımdan önce- önce söyledin mi?
Ben de dedim ki, ben seni zıplattım anlatamıyorsun burada dedim.
Tamam zıplatırım dedikten önce sen onu aynı bu zıplatırım kelimesi gibi bir kelime söyledin mi ona karşı?
Hayır canım zıplatırım demedim. O tahrik edici bir cümle kullandı.
Sen bir şey söylemedin. Murat söyledi ama, Mert'e, Mert'e ithafen söyledi.
Ama tahrik edici bir şey söyledi.
Bu seni kesinlikle işin içine almadı.
Hayır genel konuştuğu için ben yaptım.
Hayır genel değil Berke'ye de zıplatırım diye.
Arkadaşlar onun öncesinden bahsediyorum. En başından.
Dostum
Tamam nerede peki?
Ya en başında
Tamam işte sana orada bir şey dedi.
Ne dedi oğlum?
Sadece
Tamam, ne dediğini hatırla.
Bak ben
çoğul bir şekilde söyledi ama
Ne dediğini hatırla o zaman.
Bak, bak.
orada sana söyledi o mevzuyu.
Tamam ne dediğini hatırla. Ne dedi?
Ya şu an hatırlamıyorum.
Bir şey diyeceğim.
O zaman hatırlayacaksın ki bu konuyu koyacaksın ortaya.
Bir şey diyeceğim. Bak yanlış bir şey mi söyledi? Tahrik edici bir şey miydi?
Berke'yi tahrik edici bir şey değildi.
Tamam. Şu an Berke ile alakalı konuları yüzünden bu hareketi yaptı zaten. Niye bunu açıyorsun? Ne gerek var?
Ve hatırlamadığın bir şey hakkında savunma.
Ve
Şu an
Kardeşim, bir şey söyleyeceğim.
Savunduğum konu hatırlamasam bile Berke'yle alakalı bir konu olmadığını hatırlıyorum.
Hatırlamadığın bir cümleyi söylemeye çalışıyorsun.
Onu verirler izleriz.
Tamam zaten Berke ile alakalı değilse bu konuyu hiç açmaman gerekiyor.
Ya niye şimdi Berke'yle gelmedi mi kafa kafaya?
Tamam, Berke-
Tamam Berke niye geldi ama? Zıplatırım dedi Berke'ye. Berke dedi ki gel zıplat.
Ya zıplatırımdan önceki olayı söylüyorum ya. Bu Mert'e ithafen bir şey söylüyor. Oradan Berke atlıyor. Onu ben rica edeceğim, verirler zaten.
Tamam verilsin zaten. Ben kendi üstüme alındığım bir cümle kullandı.
Oradan sonra giriyor zıplatırım, zıplatırım mevzuları.
Kendi üstüme ku- alındığım bir cümle kullandı. Ardından bana zıplatırım dedi.
Kanka Murat yirmi tane laf etti zaten.
Ben de geldim zıplatıyor.
Erkek
İşte
Sen zıplat.
şey dedi, üç buçuk.
sen de üstüne almıyorsun Berke. Sana bir şey söylemedi orada.
millet- Millet birbirine neler söylüyor.
Bu adama söyledi.
Yani zıplatırım lafı farklı.
Ki ben ka- karışacak olsam burada işte erkek gibi yeni mi sesin çıktı diye bu adamın
Anladın mı?
Tabii.
erkekliğini laf söylüyor. Buradan kalkmadım mesela. Bekledim burada.
Ozan o konuda güzel bir şey söyledi bak. Kanka buradaki muhabbet dışarıda gerçekten birbirine girebileceğin bir muhabbet.
Ya sana bir şey
Buraya geldiysek herkes kelimesini seçerek konuşmak.
Kanka zaten dışarıda birbirine girebilecek muhabbet Murat da bu muhabbetleri dışarıda olsa yapmaz zaten ki bir girebilecek.
Erkek
Zaten bu kadar konuşamaz.
Anladın mı? Bu
Yanlış anlama, ben şimdi-
Beyler, onu kimse bilemez.
cesaret yok onda zaten.
Tamam mı?
Ozan'la, Ozan'la Ozan'a diyeyim ki sen erkek değilsin.
Hiç oralara gelmeyelim. Bakın böyle dışarıyı dışarıyı karıştırmayın.
Kanka, o bana sallar, sonra ben ona sallarım.
Bak,
Bunu daha önce de söyledim.
Böyle gider. Erkeklik muhabbeti dönüyor.
Dışarıda kavga eder gibi bu diyaloglara girer diyoruz.
Kelimeler seçilmeden konuşuluyor burada.
Dışarıyı karıştırmayalım beyler.
Aynen dışarı karıştırmıyoruz.
İş ola- olaylara girince çok tahrik edici yerlere gider onlar.
bak. Bak, dışarı Dışarıda kavga eder gibi kavga ediyor diyoruz zaten.
Var mı elinde bir şey Murat?
Onu anlamadım.